Kandilli de deprem kaydına geçiyor.
Ya.
3, 2.8, 3 şiddetinde. Yani bu şirketlerin, bu paranın, o açgözlülüğün var ya, sınırı yok.
Evet.
Bunlar düşünmez. Senin dağının içindeki o su kanallarını, senin köyünün üstündeki o bak kayalar, küçük bir sarsıntıda belki iki tanesi yuvarlanır aşağı.
Gelecek. Evet. Evlerimiz mahvolacak.
Bir şeye yol açar. O yüzden yani bu Tabii, izin vermeyin.
Burada yaşam biter yani. Buraya taş ocağı kurarlarsa yaşam biter.
Hiç kazma vurulmasına izin vermeyin.
İstemiyoruz. Hiçbir şekilde istemiyoruz.
Başlarsa önlemeniz daha zor.
Birlik Zaten birlik olduğumuzda bizim köyümüzün insanı.
Tabii.
Bu yabancıdan gelmiş şey değil yani mesela.
Birlik olacaksınız.
Köyümüzün burada yaşayan bir yani bu insanlarımız.
Tabii.
Yani.
Yani burada sizin savunduğunuz şey yaşam ya. Yaşamı savun.
Evet, evet. Hayat.
Ha, hayat. Ne olacak öyle?
Hayat mahvolacak. Dedelerimizden, babalarımızdan bize kalmış, bizden de torunlarımıza kalsın istiyoruz. Biz bu taş ocağı istemiyoruz. Bu doğayı.
Koyun ağılı abi, bak yanında pınar var. Ekli.
Ha.
Koyun ağılı.
Tabii.
Hiç dikkate almadılar.
Ne güzel. Bak bu ülke ta bilmem nerelerden et satın alıyor. Hormonlu ne oldu?
Evet, evet.
Bakın buralar hayvancılığın, küçükbaş hayvancılığın yeri.
Ne olduğu belirsizdi.
Meralarınızı gelsin, geliştirsinler, büyütsünler, değil mi?
Hep Bahçe abi bunlar hep bahçe yani.
Tabii. Yani bugün
Meyve, sebze, her şeyimiz kendimiz yetiştiririz, kendimiz şey ederiz.
Tabii.
Etimizi, sütümüzü. Biz niye mağdur olalım?
Yani onlar O şeyden, kireçten, madenden çok daha burada kıymetli şeyler var.
Olmak istemiyoruz. Evet, evet.
Onları üretebiliyoruz, üretiyorsunuz. Daha geliştiririz. Hiç şey değil.
Tabii, tabii, inşallah.
Tabii.
İnşallah. Ta gelişsin, ta köyün gelişmesini istiyoruz biz. Böyle gerilemesini değil. Taş ocağı kurulup da gerilemesini değil. Gelişsin istiyoruz ta. Önü açılsın, kesilmesin.
Ama bir açgözlülükle bakın Türkiye bütün böyle doğal, yani gelecek nesillere ait kaynakları da bugünden paraya çevirmeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Son bir yılda verilen maden izin böyle yüz ölçümü Kayseri'nin yüz ölçümü kadar. Bir il yani.
Evet.
Bir yılda bir ilimizi biz madencilere veriyoruz. Olur mu böyle? Oradan sonra tarım böyle, su böyle.